Için onları bekliyoruz. Araç gelsin, Adiyaman'a gideceğiz.
Evet.
Elimizden geldiği kadar Allah güç kuvvet verdikçe yardım etmeyi düşünüyoruz. Abiden Allah razı olsun, bize araç sağladı. Onunla gideceğiz.
Mecbur tabii.
Sağ olun, Allah razı olsun. Eksik olmayın abi.
Yani şimdi İstanbul'dan geldiniz.
Evet, sağ olun.
Havaalanına
Evet,
evet, işte ne kadar çekim şey. Yani kendi imkanlarınızla gelmeniz hakikaten çok üzücü bir olay. Ee, yani acilen e, bir koordine merkezi olması gerekiyor.
evet, evet, evet.
Havaalanındayken sizi almaları gerekiyor. İhtiyaç olan yerlere üç beş saat merkeze gitmeniz gerekiyor. Ben öyle biliyorum.
Yani olması gereken ama maalesef ki kendi imkanlarımız olsun, buna da şükür, yine en azından bir şeyler el atmaya çalışıyoruz. En azından sizin sayenizde, sizin gibi insanlar sayesinde güzel inşallah.
Estağfurullah. Gönüllü, hepimiz gönüllüyüz zaten burada. Eğitim aldınız tabii.
Allah razı olsun abi. Evet.
Ee, İstanbul'da eğitiminizi aldınız.
Evet, evet. Tabii ki de hepimiz, hepimiz ayrı ayrı.
Arama kurtarma.
Tabii tabii. Evet. Hepimizin eğitimini, kendi eğitimini.
İnsanlık namına şeyler yapmak.
Allah razı olsun.
İşte imkanınızı bıraktınız, geldiniz.
Eksik olmayın. Sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz abi.
Sağ olun, sağ olun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Var olun.
Hocam her şey için Allah razı olsun. Eksik olmayın. Sağ olun.
Abi. Oturalım, ondan sonra. Evet, görmüş olduğunuz gibi İstanbul ekibi gönüllü olarak geldi ama maalesef maalesef burada bir şey yedirip içiremedik. Ee, bir otobüs ancak ayarlayabildik. Tabii e, yapmak zorundayız.
Olsun. Onu da yaptınız. Allah razı olsun.
Siz gönüllü olarak ta Türkiye'nin öbür ucundan gelmiş tabii.
Sağ olun. Bunu yapmayanlar var.
Herkes kendi düşeni yapacak. Çünkü dava hepimizin davası.
Ben var ya.
He. Ben lazım da yap. Ya belediye Abi internete atıyorlar, biz yapıyoruz dedik, bir şey yok ama hiçbir şey yok.
Hepinizi öpüyorum, Allah'a emanet olun. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hiçbir problem yok.
Çöp atın.
Yok.
Hiçbir şey yapmazlar.
Sıkıntı değil.
Aynen.
Çöp atın. Sıkıntı olmaz.
Biraz ayakkabıları kirli.
Esas boş yer de var.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Başka var mı öbür tarafta?
Size feda olsun.
E, valiliğin orada.
Kirletin, şey yapın. Ama çevre içmeyen arkadaş.
Eksiğiniz var mı? Yapacağımız bir şey var mı?
Allah razı olsun. Eksik, Allah razı olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
Eksik olma abi.
İyi ki varsınız.
Sen de Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun. Instagram'dan telefon numarasını ver Mücahit. Hemen atayım. Hemen atayım.
Abi e, numara vereyim, numaraya direkt mesaj at sana atsın.
Tamam abi. Numara?
beş yüz kırk üç beş yüz yirmi beş doksan dokuz seksen.
Instagram. Evet, bu işi de bitirdik. Şu anda bu arkadaşımızın çadır ihtiyacı var. Arkadaş bağlar başında çatlayan binaların önünde evlerini şey yapamıyor. Ee, çadır ihtiyacı var. Ne yapacaklar bilemiyorlar. Hele bir gel belediyenin içine girelim. Belediyede kimse yok. Arkadaşlar.